Evet, birinci sorumuza başlayalım. A üzeri dört, A üzeri eksi üç, A üzeri eksi bir, A üzeri beş, A üzeri eksi iki ve A üzeri yedi üslü ifadelerinin tamamı aşağıdaki tabloda verilen sarı karelere, boyalı hücrelere, her hücreye bir üslü ifade gelecek şekilde yazılıyor. A, B, C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücre ile aynı satır ve sütunda sarı boyalı hücrelerin üslü ifadelerin çarpımına eşit. Yani B'nin değeri B'yi gören satırdaki ve sütundaki sarı karelerin çarpımına eşitmiş. A ve B hücrelerine yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımı A üzeri on beş. <clears throat> Şimdi A hücresi şuradaki sarı kareyle şuradaki karenin çarpımına eşit. B hücresi de buradaki kareyle buradaki karenin çarpımına eşit. Dolayısıyla bize verilen altı tane sayıdan dört tanesini çarptığımızda A ve B'nin çarpımlarını bulmuş oluruz ki bu da A üzeri on beşe eşitmiş. Şimdi bunlardan A üzeri dört, A üzeri eksi üç, A üzeri eksi bir, A üzeri beş, A üzeri eksi iki ve A üzeri yediden dört tanesini seçtiğimizde sonucu on beş yapacak kuvvetlerinin toplamı. yedi, beş daha on iki, dört daha on altı, birini çıkartırsam on beş. Geriye kalanlar da C hücresine yazılacak sayıların çarpımlarıdır. Yani A üzeri eksi üç ve A üzeri eksi ikidir. İkisini çarptığımız zaman ise A üzeri eksi üç ile A üzeri eksi iki eşittir. A üzeri eksi beş olarak bulunmuş olur.